Teşekkür ediyoruz. Muğla'dan selamlar. Vallahi Muğla Gülşen Hanım, Sayın Başkan Osman Gürün, çok şikayet var sizden. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı. Yani yollardan şikayet var, işçi paralarından şikayet var, mühendis paralarından şikayet var. Muğla kaybederse diyor Osman Gürün yüzünden kaybedecek diyorlar. Aha gelen mesaj daha yeni. Daha 15 dakika önce geldi. Hatta nereden geldiğini söylemeyeceğim ama mevkiyi söyleyeyim size, Dalaman taraflarından geldi. Yani hem turizm mevsimine geç kalmanızdan şikayet ediliyor, hem halkın arasında çok fazla görünmemenizden şikayet ediliyor, hem de belediye maaşlarından insanlar çok yakınıyorlar. İşçiler, belediye işçileri, ne bileyim belediye mühendisleri. En azından ben ileteyim. Sizlerden bir cevap gelmiyor ama olsun. Bir dahaki seçimde, yerel seçimlerde umarım aday olmazsınız. Osman abi diyeyim. Çünkü Osman abi diyorum. Osman abi tanımam ama merhabamız var. En azından bir görüşmemiz var. Osman abi dememin sebebi ikimiz de Atatürk Lisesi mezunuyuz. İzmir Atatürk Lisesi mezunuyuz. Atatürk Liseliler de birbirine çok bağlıdır. Ama bağlı olması onu eleştirmeyecek anlamına da gelmez. Halkı eleştiriyor zaten. Evet, ben de eleştiriyorum ya. Kaç kere şu Marmaris yolu için yazdım, ettim, yazdım. Bir basın danışmanı bile arayıp ya arkadaş böyle böyle de şöyle şöyle de deyip tenezzül bile etmedi. Ben vatandaş için soruyorum. Bak hala da vatandaş için soruyorum. Neden maaşlar düşük diye.